Merhabalar Kova Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Asuman ablayla kahve falları devam ediyor. Senin için, Kova Burcu için bir kahve çevirdim. Senin nasibine, kısmetine neler çıkacak canım? Ama onun öncesinde şunu diyeyim, her burçta da diyorum, benim konuşmamla alakalı olarak bir kısım yorumlar yazılıyor. Ben böyleyim canım, Anadolu kadınıyım. O yüzden konuşmama takılmayın. Üzümünü yiyin, bağcıyı dövmeyin demişler. O şekilde takdir tabii ki size kalmış ama eğer dinlemek istemiyorsanız da dinlemeyebilirsiniz. Benim konuşmam böyle. Biz anadan babadan böyle gördük canım. O şekilde yani eğer dinlemek istemiyorsanız da dinlemeyebilirsiniz. Bu şekilde şeyler yazmayın bana, sinirleniyorum canım. Şimdi Kova burcunda farklı bir şey çıkmış. Kova burcu aslında şu bu fincanın tutulan yerinden bir yol çıkması, yeni haberin geleceği. Asa gibi çıkması, taze haberlerin geleceği, geçmişteki bir insandan mesaj geleceğidir canım bu. Diğer taraftan yarım kalmış bir şeydir bu. Bak, yarım kalmış bir şeydir ve bunu tamamlamak için yola koyulacaksın. Yani bitmemiş bir şeyler. Aslında bitti zannediyorsun ama bitmemiş. Birinin gönlünde kala kalmışsın. O gitmiş olabilir ya da kötü şeyler söylenmiş olabilir ama bir şeyler bitmemiş, gördüğün gibi sapasağlam duruyor. Bu tamamlama, yani şunun yolun devamı gelmediği için bu tamamlanmadır. Bir de haberdir canım bu. Diğer taraftan bir asker çıkmış, kocaman bir asker, bu niyetindir, kısmetindir. Ve bu insandan, rütbeli bir insandan haber alacak olabilirsin. Askerde olan birinden, oğlundan ya da işte sevdiğin bir insandan haber alacak olabilirsin. Eğer askerle ilgili bir bağlantın yoksa bu taze haberdir. Sana gelecek ani haberdir. Yani hiç beklemeyeceğin bir zamanda, hiç beklemediğin anda hızlı gelecek haberdir bu aslında. Diğer taraftan bir alnınızdan öpülme olayı var. Bak, bu iki türlüdür. Alnından öpülme. Bir evlilik olabilir. Alnınızdan öpülecek olabilirsiniz. Erkekseniz bir gelinin alnını öpecek olabilirsiniz duanı açıp da. Diğer taraftan ikincisi takdir tebrik göreceğiniz, kendinizi gerçekleştireceğiniz, böyle hatta kendinizi aşacağınız bir olay yaşatacaksınız çevrenizdekilere ve şaşkınlıkla tebrik edileceksiniz. Bir merakta olan bir insan var. Çok merak ediyor sizi. Aslında uzaktan uzağa gözetlemeye çalışıyor. Bu gözetlediğiniz kişi. Yani şu an aklınızdan kimi geçiriyorsanız odur. Yani Kalbinizden, aklınızdan şu an kimi geçiriyorsanız odur. Sizi böyle belki yarı yolda bırakmış olabilir. Belki kıskançlık seviyesinde bir şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. Hak etmediğiniz muameleler yaşatmış olabilir. İşte bu insan uzaktan uzağa çaktırmadan sizi kontrol ediyor ya da kontrol ettirtiyor bir başkasına. Şimdi şöyle bir baktığımızda şöyle çevresine bakalım. Bir kuş var, gördünüz mü? Balkonunuzun penceresine şöyle tünemiş, gördünüz mü canım? Bu aslında sizin o balkonun penceresini açıp da içeri almadığınızdan kaynaklı olarak beklentide. Bu ne demek? Bu demek ki dualarınızda ısrarcı olmadığınız ya da bir şeyleri çok geriden alıyorsunuz. Burnunuzun dikine gidiyor olabilirsiniz. Ya da şu an yalnızsanız yalnız kalmada biraz o konfor alanına çıkmadığınız için, o alandan rahatlık duyduğunuz için, yalnız kalmaktan mutluluk duyduğunuz için bir başka insanı hayatınıza almıyor olabilirsiniz. Ya da geçmişteki bir insana takıntılı olduğunuz için. Şimdi bu kuş beklemede, hazırda ama sizin yapacağınız çalışmalar olacak. Ve bu neticede o duayı, o haberi içeriye doğru alacaksınız. Şimdi diğer taraftan dikkatli bir insan var. Bu dikkatli insan uzaktan uzağa sizi gözetliyor ama siz farkında değilsiniz. Şüpheli olduğunuz bir durum var. Aslında bu şüpheniz yersiz değil. Bununla karşılaşacaksınız. Bu olay açıklığa kavuşacak. Saklı bir sandık çıkmış. Bu saklı sandığın içindeki haberleri tek tek alacak gibisiniz. İki insanın dudak dudağa bak. Bak gördünüz mü? Yanak yana, dudak dudağa. Bu aşkı temsil eder. Bu sevdayı temsil eder. Yarım kalmış bir şeyin tamamlanmasıdır aynı zamanda. Uzaktan bakıldığında kalp gibidir bu tablo. O yüzden bir insanın duasıyla iki insanın bir araya gelmesi neticesinde tekrar bir araya gelinecek gibi. Diğer taraftan hassas olduğunuz bir dönem, her şeye alınıyorsunuz. Çünkü aile içerisinde de baskı ya da iş yerinde baskı olduğu için kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Ama kendiniz olmaya devam edin canım. Diğer taraftan bir şeylerin gözyaşını dökmüşsünüz ama bunun mükafatı gelecektir. Ve aslan ruhuna dönüşmüşsünüz. Aslan ruhunda bir insan var. Bir de şunu söyleyeceğim. Aslan burcu ya da ikizler burcundan biri size aşık canım. Ya da ilgili ya da ilgisini gösteremiyor ama uzaktan uzağa sizi beğeniyor. Bak Aslan burcu, ikizler burcu ya da terazi burcundan biri.
Bunlar size uzaktan uzağa kontrol ediyor. Elinde çiçekli bir insan var. Özüre geliyor. Sizden özür dileyecek. Sizin yaptıklarının farkına varacak. Kimsenin yanına kalmaz canım yaptığı. İşte kapınızı bir gün tıklatır öyle. Ya helallik almak için ya affet demek için ama mutlaka tıklatır. Affetmek size kalmış. Geriye baktığınız için iki tane insan var, göremiyorsunuz. Geçmişteki insan da kendini toparlayacak maddi anlamda ve manevi anlamda ruhunu olgunlaştırıp da geliyor. Ve ailenizle tanışma olayı da söz konusu. İş bekliyorsunuz canım. İşinizde tıkanmalar olabilir ama iş bekliyorsunuz. Bu da para noktasında böyle helal yoldan kazanabileceğiniz, ev içerisinde de olabilir. Bir plan yapıp kendinizi geliştireceğiniz bir yöne doğru gideceksiniz. Şöyle bir baktığımızda aslında hayatınızda her şey tek düze gibi görünüyor. Bu rutin hayattan bıkmışsınız. Yani hep aynı şeyleri yaşamaktan bıkmışsınız. Hayatınıza biri girsin istiyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bir şeylerin gözyaşını dökmüşsünüz. Tutarlı bir insan hayatınıza girecek. Yani kararlı ve tutarlı, gerçekten sizi seven bir insan çıkacak. Bunun farkında olacaksınız ve karşı tarafın özellikle hayallerinde, aklında, rüyasında oluyor olabilirsiniz. Çok özlemiş olabilir. Bir kokunuz belki. Ben onu demek istedim canım. Bir kokunuz burnunda kalmış, hatıralarında kalmış ve bunu yakın zamanda çevresinde böyle yürürken, düşünürken, odasındayken herhangi bir yerde aklına gelmişsiniz ve rüyalarında da görüyor olabilir sizi. Suçlu hissediyor olabilir. Düşmanca tavırlar takınmış olabilirsiniz birbirinize. Bu illa ilişki anlamında değil, çevrenizdeki insanlarla da konuşmalarınızda filan düşmanca husumetler olmuş olabilir, tartışmalar olmuş olabilir. Bunlar halledilecek gibi. Çok hevesli bir şekilde gelecek ama çok hevesli bir şekilde de çıkmaması için, sizin hayatınızdan çıkmaması için sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ne bu canım? Kendinize değer vermek. Kendinize değer verirseniz, öz saygınızı geliştirirseniz ve karşı tarafında yapacağı hamlelerden de daha öncesinden bildiğiniz için bu tecrübelerle kendi hayatınıza yön vereceksiniz. Bak, tek düze. Bu aslında ne demektir biliyor musunuz? Buradan ben şunu anlarım. Bir önceki yaptığınız hatayı bir daha yapmayacaksınız Kova Burcu. Kova Burcu zekidir. Ben Kova Burcu'nu da severim canım. Kova Burcu, bütün burçları seviyorum ama Kova Burcu zeki bir insandır. Kendi alanına öyle herhangi birini sokmaz. Güçlüdür. Kova Burcu kadını da erkeği de öyledir.
Ve biraz bencil hareketlerinizden vazgeçin canım. Eğer adım atılması gerekiyorsa, karşı taraf suçluysa ki siz haklı gibi görünüyorsunuz. Ona adım atmakta çekinmeyin. Çünkü karşı tarafta sizi özlüyor, sizi istiyor. Diğer taraftan bir şeylerden yoksun kalmış, sizin kaderinizi, kıymetinizi bilmiş. İş noktasında farklı bir şehre gideceksiniz. Şehrin içerisinde E harfi var canım. Böyle bir şehre gideceksiniz. Orada yuva kuracak olabilirsiniz. Ve diğer taraftan K de olabilir canım. E veya K. Bunlardan bir tanesine gideceksiniz. Gönüllü rızalı bir insan geliyor. Ailesinde arkasına takmış geliyor. Ya evlenip gideceksiniz ya da iş anlamında bir şey bekliyorsanız oraya gidip de işinizi kuracak olabilirsiniz. Aileniz sevinmiş çünkü. Aile çok sevinmiş. Onları mutlu edecek haberi kendiniz vermişsiniz. Bu ilgisiz, kayıtsız insan ilgili, kayıtlı, böyle size sevgisini gösterecek, saygısını gösterecek, kendini böyle toparlayacak bir insan olup da dönüyor gibi. Canım abone olan elleriniz dert görmesin, Allah razı olsun. Çünkü hakkı iade eden insandır onlar. O yüzden onlara ben dua ederim. Ama herkese özel bakıyorum. Abone olana özel değil ama Allah o abone olanlardan razı olsun. İstediği şeyleri eline, ayağına, kapısına getirsin. Böyle Allah tıklatsın. Siz de o kapıyı açın, kucaklayın inşallah. Bir sonrakine görüşürüz canım. Beklemede kalın.